Gelen öğrencilerin genellikle yaptığı şeyler arasında işte geleyim.
Dengeye daha dikkat etmeli İrlanda. Aldığı, göçmen olarak aldığı insan dengesine daha dikkat etmeli.
Aslında illa Türklerden kaçmanıza gerek yok.
Tabii ki.
Yanınızda bir Türk varsa mesela başka bir tane hani Brezilyalı oldu.
Tabii ki öyle bir şey. Tabii ki.
Onun yanında zaten bu bir saygı da biçimi.
Tabii ki.
Hani onunla da İngilizce konuşarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Hatta yanınızda olan Türk bir de bir destek bile olur. Hani hep birlikte bir şeyler yapabilirsiniz ama orada işte bakış açısı bazen şu oluyor. Sadece Türklerle takılayım, Türklerle gezeyim, Türklerle vakit geçireyim. Çünkü insan ne olursa olsun daha yakın hissediyor.
Evet.
Yakın hissedince böyle bir kaçış noktası oluyor dediğiniz gibi.
Evet. Ben buraya ilk geldiğimde tabii ki e, bir Türk tanı grubu vardı ama ne zaman bir araya gelsek, ne zaman yani yabancı insanlarla bir araya gelsek hep İngilizce konuştuk kendi aramızda. Buna da dikkat ettik. Arada tabii ki küçük olarak Türkçe konuştuğumuz anlar oldu ama hep döndük. Mesela benim şu anda kaldığım evde bir Türk arkadaşım daha var. Onunla da mesela ne zaman bir, bir araya böyle bir yabancı grubu toplansak İngilizce konuşuyoruz. Her zaman İngilizce konuşuyoruz. Yani otomatikman o beni geliştiriyor, ben onu geliştiriyorum. Geliştirmesek bile İngilizce akışı devam ettirmiş oluyoruz.
Olması gerektiği gibi aslında.
Yani evet.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.